Tedarikinde sıkıntı yaşanmasının ardından satışına tekrar izin verilen maskelerin üst fiyat limitinin bir lira olarak belirlenmesi bekleniyor. Ayrıca marketlerde de maske satışı yapılmasının önü açılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın maske satışının başlayacağını açıklamasının ardından detaylar netleşmeye başladı. Edinilen bilgiye göre cerrahi maske fiyatında üst limit bir lira olarak belirlenirken marketlerde de maske satışı yapılmasının önü açılacak. Türkiye yeni tip koronavirüs salgınına ve salgının sebep olduğu panikten yararlanan fırsatçılara karşı yoğun bir mücadele veriyor. Bu mücadele kapsamında atılan en önemli adımlardan birisi maske üretiminin arttırılmasıyla halka ücretsiz maske dağıtılması ve maske satışının koşulsuz şartsız yasaklanması oldu. Ancak yurt genelinde bölge bölge maskeye ulaşım sıkıntısı yaşandı. Günlerce eczanelerden mesaj gelmesini bekleyen vatandaşlar maske satın alacakları herhangi bir kurum bulmadıkları için de konuyla ilgili eleştirilerini dile getirdi. Vatandaşın eleştirileri eczacılar odalarının çağrılarıyla kamuoyuna taşındı. Eczacılar odaları belirli aralıklarla yaptıkları çağrılarla maskelerin satışının serbest olması gerektiğini savundu. Ardından konuyla ilgili çalışmalar yürüten yetkililer maskelerin yeniden satışını gündeme aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan önceki akşam maskelerin üst fiyat limiti belirlenerek yeniden satılacağını duyurmuştu ve maskelerin fiyatı merak konusuydu. Hürriyet'ten Eray Görgülü'nün haberine göre cerrahi maske fiyatında üst limit bir lira olarak belirlenirken marketlerde de maske satışı yapılmasının önü açılacak. Erdoğan'ın onayına sunulacak olan düzenlemenin yürürlüğe girmesinin ardından eczane, market ve gross marketlerde satışa sunulacak cerrahi maske ücretinde üst limitin ise bir lira olması bekleniyor. Farklı türdeki maskeler için de farklı üst limitler belirlenecek. Eczane ya da marketler isterse belirlenen üst limitin altında satış yapabilecek ancak bu rakamın üstünde satışa izin verilmeyecek. Maske satışının başlamasıyla birlikte kurumlarda eczane ve marketleri sıkı bir şekilde denetleyecek. Denetimlerin Ticaret Bakanlığı ile Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu tarafından yapılacağı öğrenildi.